Arkadaşlar, ben Rıza Gençler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. 21 kutu biriktirdim. Bakalım açalım. Bir dakika, o bir şöyle bir dur. Ya da şurada dursun ya, kenarda. Yani görüyorsunuz. Biriktirdim. Açalım ilkini. Hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutu zaten var bayağı. Sıra sıra açalım bakalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Efendim anne. Ya anne git işine ya. Anne. Hadi. Ağacı. Oo! Oo! Surge çıktı. Harika da ana oranlar düştü. Neyse, Brawl Pass alacağım, dert etmeyin. Şurada 160. Burada taşım gözüküyor mu? Bu kadar taşım var. Biriktiriyorum. Ben dedim neden para çekiyorum. Abi Surge çıktı. Surge çıktı. Hadi bir altı yok, yazmadı ya. Abi Surge çıktı. Alo. Alo. Surge'im çıktı. Senin de savaş kutusundan. Derdim mi var diyeceksin değil mi anne? Hadi bir 30. Hadi ya abi. Ama iyi ki açtım lan. Surge çıktı savaş kutusundan. Abi çok istiyordum ben Surge. Aha bir şey geliyor mu? Yok, gelmiyor. Hadi 6. Ah be. Surge çıktı da oran düşür. Hadi. Bir şey daha çıkar ya. Abi Surge çıktı. Haydi be. 85 altın mı verilir? Şimdi mi verirsin bunu? Hadi. Ah be. Çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Hadi be. Bir karakter daha verir mi? Vermedi. Abi Surge çıktı arkadaşlar. Bir karakter çıkartayım dedim. Çıkarma dedim. Abi Surge çıktı. Gale var zaten. Abi Lou'yu alacağız. Bir kromatiğimiz kalıyor. Abi çok iyi. Oğlum Surge istiyordum hep. Ve 1010. Abi ne biçim altın var. Neyse arkadaşlar, böyle açılma devam edecek yani dedim. Ben alacağım yani. Biraz daha biriktireceğim. Abi ben Surge'ü aç. Oğlum Surge'ü biraz arttırayım seviyesini. Abi Surge çıktı. Maxlarım ben bunu. Arkadaşlar Surge çıktı. 32 karakterim oldu. Yeni karakter bir de beleş. Abi Broto izledim ben. Abi Surge çıktı. Surge.
Abi Surge çıktı. Bununla bir tur atak mı lan? Canım çekti. Videoda atmayacağım ya. Bir tur atarım. Abi. Dur dur. Profilimi Surge yaptım. Abi Leon daha cool ya. Leon'u seviyorum profil hali. Gençler ismim Racike. Abi Surge çıktı. Alo. Surge çıktı. Alo. Dur bir seçeyim o zaman. Deneyeceğim. Ben bunu maxlarım ya. Ama çok iyi değil mi ya? Surge çok güzel bir karakter arkadaşlar. Ay ben biriktireceğim tekrar, dert etmeyin. Abi. Kutu açtım, Surge çıktı. Hem de savaş kutusundan. Abi Surge çok iyi bir karakter arkadaşlar. Bunu herkes bilir herhalde yani. İyi bir karakter. Bu kadar yani. Arkadaşlar ben şöyle kısa bir eğlencesine video çekeyim dedim. Çekeyim dedim, karakter çıktı yani, ben hiç çıkmaz diye düşünüyorum. 3 seviye şu an. Neyse ben kamerayı bir kendime çevireyim. Evet arkadaşlar. Anam ne oluyor lan? Evet arkadaşlar videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gökyüzü Adada videomu izlemediyseniz hemencik izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.